Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Lila Kağıt'ın halka arz tarihi belli oldu mu? Tabii ki de büyük ihtimalle e, Koton Mağazacılık ve Lila Kağıt önümüzdeki hafta e, çarşamba, perşembe, cuma günü olmak üzere üç gün boyunca talep toplanacak ama internette, sosyal medyada bir ekran görüntüsü var. Lila Kağıt'ın bununla alakalı bir basın açıklaması yaptığına dair, ancak e, hem Lila Kağıt'ın e, kendi internet sitesinden hem diğer sosyal medya hesaplarından açıkçası ben e, böyle bir açıklamayı göremedim. Şöyle açıklamayı da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle açıklamayı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani bu ekran görüntüsü e, fake bir ekran görüntüsü mü? E, yoksa şirketin daha sonra gerçekten böyle bir ekran görüntüsü, böyle bir açıklama yapıp daha sonra bu açıklamayı aracı kurumun uyarması üzerine geri mi çekti? Ondan emin değilim açıkçası ama ben şirketin hem sosyal medya hesaplarından hem de internet sayfasından böyle bir açıklamayı göremedim. Ee, sizlere şirketimizin halka arz süreciyle önemli bir gelişmeyi paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Uzun bir süredir çalışmalarına devam ettiğimiz halka arz başvuru sürecimiz Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanmış ve şirketimizin halka arzı resmi olarak başlamıştır. Bu doğrultuda açıklanan kurul kararı şirketimizin halka arzına yönelik talep toplama tarihleri otuz Nisan iki üç Mayıs tarihleri arasında yapılacaktır. Burada bir Mayıs tatile geliyor. bir Mayıs tatile geldiği için burada dört buçuk dört milyarın üzerinde bir halka arza üç günlük bir talep toplama olacak. O yüzden salı günü başlamışlar. Salı günü, Perşembe günü ve Cuma günü talep toplanacakmış gibi görünüyor. E, tabii ki bu her tahminde normal bir tahmindir bu ama buradaki ekran görüntüsünün resmi e, kaynaklardan geldiği konusunda e, bir netlik yok. Ancak e, şirket tarafından böyle bir açıklamaya baktığımda ben böyle bir açıklamayı e, şirketin resmi hesaplarından göremedim arkadaşlar ama e, büyük ihtimalle önümüzdeki hafta salı, perşembe ve cuma günü üç gün boyunca talep toplanacakmış gibi görünüyor. Şöyle bir ekran görüntüsü daha göstermek istiyorum sizlere. Burada da iki tane halka arzla ilgili yan yana koymuşlar. E, Koton'un fiyatı otuz lira elli kuruş. Lila kağıt otuz yedi lira otuz dokuz kuruş. Her ikisi de bireysel eşit. Halka arz büyüklüğü Koton'unki dört nokta bir milyar. Lila kağıdın halka arzı ise yaklaşık dört buçuk milyarlık bir halka arz. Lila kağıtta yüz yirmi milyon adet lot satılacak. Koton mağazacılıkta ise yüz otuz altı nokta altı milyonluk bir lot satılacak. Burada Koton mağazacılıkta patron satışı çok daha fazla. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.